Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosuyla aslında bir beraberiz. Arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Hemen açıklayayım. Sami ile birlikte yepyeni bir tane oyun ekibi, yani sadece bakın Roblox demiyorum, sadece Roblox açısından değil ekip. Her oyun, yani işte istediğimiz oyunları ve Roblox'a dahil, ama bunu unutmayın. Oyunları oynayacak bizimle bir ekip kuruyoruz. Yani oyun ekibi, Roblox dahil bütün oyunları oynayacağız. Böyle bir ekip kuracağız arkadaşlar. Katılım şartlarını açıklamaya yazacağım zaten, şimdi de söyleyeceğim. Short videosundan gelen arkadaşlar bu arada hoş geldi, ya da videoya direkt giren arkadaşlar da hoş geldi. Yani hepiniz hoş geldiniz. Şimdi buradaki açıklamadan da okuyabilirsiniz. Fakat ben direkt size bu arada uzun zamandır video çekmediğim için gerçekten stresli. Bir de kamerayla ilk videomuz. O yüzden kusura bakmayın. Katılım şartları ekibimiz arkadaşlar şunlar. Hani eski ekibimiz niye dağıldı ona ayrı bir video yaparız da. Katılım şartlarımız arkadaşlar sadece Roblox oynamanız, Discord'unuzun olması ve videolarda sesinizin çıkması. İlk olarak sizinle bir böyle deneme videosu çekeceğiz ve sonradan biz ekibimizle, yani ekibimiz Sami ve ben, yani ekibimiz ana üyeler olarak biz bakacağız videoya. Eğer ki sizin videodaki performansınızı beğenirsek sizi ekibimize alacağız. Yani bu kadar basit. Aslında sizin yapacağınız tek şey videoda normal bir şekilde oyununuzu oynamak ve biz sizin arkadaşınızmışız gibi videoda işte bizimle dertleşmek, konuşmak tarzı şeyler ki zaten arkadaş olalım diye biz bunu kuruyoruz aynı zamanda. Olay tamamen bundan ibaret. Başka bir katılım şartı yok. Discord'un, Roblox'un olsun bize yeter açıkçası. Bir de videoda sesin çıkacak. Ha, şu an mesela bende kamera görünüyor ya, sizin kameranız görünecek mi? Bazen öyle sorular olabiliyor. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok, zaten olamaz da. Kamera vesaire diye bir şey yok. Bu sadece benim kameram görünüyor. Sami'nin kamerası bile görünmüyor yani, öyle düşünebilirsiniz. Olay tamamen bundan ibaret yani. Peki ne olacak? Sizinle işte dediğim gibi bir deneme videosu çekeceğiz. Ondan sonra sizi beğenirsek ekibimize katacağız ve şu anda ekibimizde bu arada şey var. 3 erkek 2 kız almayı düşünüyoruz ekibimizde. Tabi bu sayı yete de değişebilir. Çünkü mesela eski ekipte hiç kız yazmadı. O yüzden biz de full erkek gittik. Yine öyle bir şey olursa ya da sadece kız yazarsa sadece kızlarla da yapabiliriz ekibi. Bilmiyorum, daha belli değil hiçbir olay. Bu tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Siz ne dersiniz ona uyaraktan biz de ekibimizi kuracağız arkadaşlar. Ama katılmanızı çok istiyorum. Sizlerle birlikte videolar çekelim istiyorum. Bu ekip gerçekten önemli bir ekip olacak ve bir daha dağılmamak üzere güzel, gerçek güzel bir ekip kurmak istiyoruz. Sami de ben de. Bu arada arkadaşlar videoları sadece benim kanalımda değil, Sami'nin kanalında da benim kanalımda da videolar çekeceğiz. Eğer sizlerin kanalı varsa sizlerin kanalında da bizler de konuk olarak video çekebiliriz. Bu da bir avantaj yani sizin için.
İleride büyüdüğümüz zaman sizlerle birlikte büyüyelim ve sizlerle birlikte, ekibimizle birlikte güzel anılarımız olsun diye bu ekibi kuruyoruz arkadaşlar. Yani onun dışında başka bir sebebimiz yok. Ama dediğim gibi bir de oynayacak çok fazla bizim arkadaşımız olmadığı için de sizlerle birlikte video çekmek istiyoruz. Bir de ekip abi arkadaşlarınla kurunca güzel olmuyor. Böyle tanımadığın insanlarla filan kurduğunda daha güzel bir ekip kurabiliyorsun. Ondan ötürü biz bu şekilde bir şeye karar verdik ki öbür ekibimizi de öyle kurmuştuk. Kaliteli bir ekipti. Tek sıkıntı arkadaşların vakitleri çok olmuyordu. İstekleri biraz olmuyordu. Ama yeni insanlara bakalım, devam edeceğiz inşallah. Bu arada eski ekipten arkadaşlarımız da eğer katılmak isterseler yine gelebilirler. Onda bir sıkıntı yok bizim için. Onun dışında başka ne diyeceğim diye hatırlamaya çalışıyorum. Başka diyeceğim bir şey var mıydı? Bu arada arkadaşlar açıklamaya Discord linki verdim. Katılmak isteyenler hem yoruma yazabilir katılmak istiyorum diye. Hem de katılmak isteyenlerin zorunlu yapması gereken şeyler var arkadaşlar. Onlar ne? Aslında iki tane şey. Roblox'unuz olacak ki Roblox zaten bizi takip eden çoğu kişi oynuyor arkadaşlar. Ondan yana bir problem yok. Roblox'a nasıl gireceksiniz? Warp, VPN ve ya da DNS adresinizi değiştirerek Roblox'a girebilirsiniz. Onun için de açıklamaya bir video bırakacağım. O videodan da Roblox'a nasıl gireceğinize bakabilirsiniz. O şekilde Roblox'a girip bize arkadaş ekleyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. İkinci olarak da açıklamada verdiğimiz Discord'a gidip katılıyorsunuz direkt arkadaşlar ve başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Veya Discord'a gelince ben geldim, ekibe katılmak istiyorum, adım şu şu diye yazabilirsiniz ya da sadece ekibe katılmak istiyorum yazın. Biz sizinle iletişime geçeceğiz. Her daim 7/24 Discord sunucumuzda. Ben değilsem Sami, Sami değilse ben ya da moderatörlerimiz Discord sunucusunda, ekibin Discord sunucusunda olacak. Aynı zamanda bizim Discord sunucularımıza da gelebilirsiniz. Fakat ekip Discord sunucusunda ekibe özel bir Discord olduğu için sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra herhangi başka bir şey yapmanıza gerek yok. Biz size döneceğiz ve deneme videosunu çekeceğiz. 3-4 kişilik, 4-5 kişilik ekip kuracağız. Sami ve ben dahil olmak üzere, yani toplamda 3 kişi falan alacağız arkadaşlar. Ya da 4 kişi falan. Bu değişebilir arkadaşlar. Çok kişi olunca da sıkıntı oluyor. Ama kendinize güveniyorsanız ve hani burada sizi bir sınava sokmuyoruz. Sadece deniyoruz nasıl bir mesela videoda tutup da çok kekelen, heyecan yapan arkadaşlar alınamayacak. Ama mesela tabii ki de heyecan yapacaksın ama çok da böyle şey yapmayın. Relax olun. Normalde nasıl oynuyorsunuz arkadaşlarınızla, biz de o şekilde oynayın. Başka da bir şey istemiyoruz sizden bunun dışında. Ve videolarımıza yer alacaksınız işte bu şekilde. Sizlerle birlikte oynayacağız. Zaten eski ekip videolarımıza bakabilirsiniz. Onlar nasılsa bunda da o şekilde olacak yani. Adamlar relaxtı zaten. O yüzden çok güzel de bir video çekiyorduk. Onun dışında da Bunları tekrar söylemek istiyorum çünkü bunlar asıl ana maddeler arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Roblox'unuzda açıklamada verdiğim o Roblox'a Türkiye'de nasıl girilir videosundan Roblox'a gireceksiniz. Sonrasında açıklamada Sami'nin ve benim Roblox hesaplarımızı vereceğim. Onlardan direkt arkadaş ekleye basarak bize istek yollayacaksınız. Biz kabul edeceğiz. Ama sonrasında da Discord'umuza gelerek katılacaksınız. Açıklamada yine Discord yazıyor. Her şeyi açıklamada net bir şekilde yazdım. Oradan da okuyarak yapabilirsiniz. Şu an videoda çok hatırlamayabilirim. Ama açıklamada her şeyi tane tane güzel bir şekilde sizler için yazdım. Oradan adımları takip ederek her şeyi yaparsanız bu şekilde ekibe katılırsınız. Zaten hani çok zor bir şey değil arkadaşlar. 2 tane 3 tane madde var. Yani Roblox'u yükle, arkadaş ekle bizi Roblox'tan ve Discord'a katıl. Başka herhangi bir şey yok. Takip et, videoyu beğen. Yok öyle şeyler yok bizde abi. Biz direkt relax adamız abi. Hiç uğraşmayacaksın. Neyse, bunları yaptıktan sonrası zaten kolay. Videomuzu çekeceğiz işte. Onun haricinde de başka bir şeyimiz yok. Ve ekibimizi kuracağız. Ve işte sonsuza dek de işte anladınız siz. Videolarımızı çekeceğiz. Güzelce oyun oynayacağız. Ve asıl buradaki amacımız da güzel bir arkadaş grubu kurmak arkadaşlar. Sizlerle birlikte tanışmak yeni insanlarla ve sizlerin de yeni insanlarla tanışmanız. Yani sonuçta siz de tanımadığınız insanlarla tanışacaksınız. Arkadaşlarınızla gelmiyorsunuz buraya. Bizimle tanışacaksınız. Ya da ekibimizin diğer üyeleriyle tanışacaksınız. Yani sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız açıkçası. Sami de bu videoda olacak normalde ama Sami polen alerjisi olduğu için gözünde bir şey var. Ondan ötürü de gelemedi. Ama onunla da belki bir tane video çekeriz. Belli olmaz. Ama sonuç olarak zaten burada benim anlatmam da yeter arkadaşlar. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Hani size açıkladım. Açıklamada da zaten size tane tane anlattım arkadaşlar. Oradan da hemen adımları takip et, yap. Ve bunları yapmanız sadece 10 dakikanızı falan alacak arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bu şekilde yapacaksınız ve yapılış videosunu da çekerim isterseniz. Her türlü yeter ki siz ekibimize katılın abi. Ben sizi görmek çok istiyorum aramızda. Tabii bir de bir kural daha var ama onda da hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece saygılı olun. Başka bir şey istemiyoruz. Videolarda saygılı olmanız bizim için tek sıkıntı. Saygısızları ekibimize istemiyoruz arkadaşlar. Bunları da yaptıysan artık sen bizim ekibimize katılmışsın demektir ve videoda da deneme videosunda da bu arada çok kasmayın abi. Relax olun, zaten başta dedim. O şekilde bu yaz boyu sizlerle birlikte güzel videolar çekmek nasip olur inşallah. Gelmeyi unutmayın. Hepinizi aramızda görmek istiyoruz. Bu arada mobil PC fark etmez. Her türlü gelebilirsiniz. Fakat işte Roblox'a girmeniz gerekiyor. Sıkıntı bu. Ve PC olursa daha iyi olur bizim için. Çünkü farklı oyunlar da oynayacağız. Ondan ötürü bizim için daha iyi PC olması. PC ise bir adım öndesiniz ekibe girmek için, yani herkesten öndesiniz demek arkadaşlar. Bunu bir ayrım olarak düşünmeyin arkadaşlar. Sadece PC oyunlarını oynayacağımız için öyle bir durum var. Sadece Roblox'a gelebilirsiniz. O şekilde başka da bir şey söylemeyeceğim yani. Daha ne söylesem artık. Shorts videosunu da yaptık bu arada. Shorts videosuna da gidip bakabilirsiniz. Shorts bölümünde ilk sırada şu anda en üstteki, en son yüklediğim. Ve videoda en son yüklediğim işte anlatım videosu da. Bu iki videoya girip bakabilirsiniz. Ekibimize sizleri bekliyorum arkadaşlar. Umarız ki gelirsiniz. Sami de sizlere selamını iletiyor. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarız ki ekibimize gelirsiniz. Ekibimize gelen arkadaşlarımızla birlikte en kısa zamanda bir video yapmayı planlıyoruz. İnşallah sizler de gelirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Umarım ki bizi yarı yola bırakmaz. Gelirsiniz arkadaşlar. Yine çok güzel bir ekip ortamı kurmak istiyoruz. Sizlerle birlikte güzel videolar çekmek istiyoruz. Siz de istiyorsanız açıklamadaki her şeyi yapın ve gelin. Zaten 2-3 tane madde var arkadaşlar. Daha ne diyeyim ben. O zaman kapat. Hadi kapat. Hadi görüşürüz. Bekliyorum bak.